Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox oyunu oynayacağız. Ama Roblox oyununa geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diye belki diyebilirsiniz. Ben videolardan haberdar olamıyorum. Nasıl yapabilirim? Şuradaki bildirim butonuna basıyorsunuz ve yeni videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Neyse, çok uzatmadan hemen Roblox'a geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben dedim ki benim takipçilerim heronpuppy abiyi çok seviyorlar dedim. Heronpuppy abi, sen ne ara şapkanı değiştirdin? Legend Pro Panda abi ya. Dur şunları açayım. Heron Poppy'yi kaçırdılar, onu bulmalıyız. Tamam dostum, onu bulacağıma basayım. Sana güveniyorum dedi. Bu Emirhan Bey'miş. Ben de heronpuppy zannettim bunu. Neyse, parkurları yapalım. Heronpuppy abiyi kurtarmak için elimden gelen çabayı göstereceğim. Allah'ım. Allah'ım, kafam uçuyor. Tüh ya. Sana söz veriyorum Legend Pro Panda abi. Sana güveniyorum diyecek. La daha doğar doğmaz öldüydüm. Atkım, saçım, takma saçım düştü. Ama saçlarım çok havalı. Ya ben böyle bir dakikada düşüyorsam ben bu oyunu oynamayayım ya. O kadar takipçilerim için heronpuppy obileri açtım. Obisi daha doğrusu. Eğer videomu bu kadar beğenirlerse ben onlar için fazla fazla açacağım. Aa. Dikkatli ol. Sen o işi bana bırak. <laughs> Sana güveniyorum. Güzel yapmış obiyi ama. Bu ne kadar şey zormuş. Hop. Böyle yapabilirsiniz işte. Ne diyor? Dostum bu ne? Geçebilecek misin? Hakkımızı hayırlısı. Heronpuppy diyordu buna. Hakkımızda hayırlısı. Sana güveniyorum, sana güveniyorum. Bu ne? Allah'ım. Hakkımızda hayırlısı. Heronpuppy abi bunu diyordu ya, hatırlıyorum. Eğer bu hobiyi hızlı bitirirsek bir tane daha heronpuppy hobisi açabilirim. Ona bize en baş attı. Görüyor musun? Oyuncu yeni geliyor. Onu en baştan değil, gidiyor kafasına göre bir yere atıyor. Bu ne? Ama hobiyi yapan kişi güzel yapmış diyebilirim. Mesela Legend Pro Panda'nın panda resmi koymuşlar. Pandaya bayılıyorum ya. Hakkımızda hayırlısı.
Allah'ım ya Rabbim ya. İnşallah kaldığım yerde devam ederim. Helal. Sana güveniyorum dedi. Güven Legend Pro Panda abi. Biz parkur prosu. Biz parkur noob'uyuz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Bize bu işler hayırlı olmayacak gibi geldi bana ya. Allah'ım! Kafam şeye basıyor, butona basıyor. Kafam ortada şeyde durmuş. Hay. Allah'ım yarabbim. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Ben basmadan şey yapmış. Sana güveniyorum diyor. Güven de geçemiyorum. Legend Pro Panda abi. Tam 3 dakikadır aynı parkurdayım. Biz parkur prosuyuz da. Biz parkur prosuyuz da arkadaşlar. Sadece biraz bazen nooblaşabiliyoruz. Olabilir. Hayatımızda noob olmak da varmış. Allah'ım ya Rabbim, iki tane Pro Panda beni ağırlıyor. Aa! Vücudumun bir tanesi değmiş demek ki. Hazır, hızlı olmuş. Tamam. Böyle sana güveniyorum diyecek biliyorum. Ya da kararsız kaldı, kararsız. Bu ne abicim ya? Bu ne? Tam 4 dakikadır yana yana gidiyoruz. Ben takipçilerime söz verdim. Aa, panda! Minecraft'taki panda. Benim üstümden. Senin üstünden mi? Hızlı ol. Allah'ım. Ben tam bir parkur noob'uyum değil mi arkadaşlar? Hay, ne kadar ses varmış ha bu ortamda. Panda. Panda abiyi çok seviyorum. Arkadaşlar Panda abinin kanalına abone olmayı unutmayın ha. Ben size tavsiye edeyim. O da güzel videolar çekiyor Panda abi. Ben diyeyim size. Ama ben çok parkur noob'uyum. Benim gibi noob'lardan ilham almayın. Aa, pandanın üstün... Ya daha deminki parkurun aynısını yapıyorum. Yine yanıyorum ya.
Arkadaşlar, beni bir doktora götürür müsünüz? Ben şu an dondum. Dondum, gidemiyorum. Aa, kafayı yiyeceğim. Oyunda checkpoint çalışmıyorsa reset çekin. Tamam abi. Ha, çekmiyormuş. Checkpoint çalışmıyorsa madem ne diye checkpoint koydu? Aa, bizi ta nereye götürdü? Demek ki başındaysak ölelim. Eğer başta doğuyorsak. Aa, kestirme yol. Vallahi kestirme yol. Bu ne? Bu ne? Ana, ne kadar tatlı ev. Legend Propaganda abi bana ev yapmış. Sağ olasın abi. Gel öpeyim seni. Öpemiyorum. Neyse, bize poz verelim. Ya çok da önemli değil. Arkadaşlar, biz en iyisi ya da burada bitirmeyelim. Azıcık ilerleyelim. Bir daha diğer parkurda bitireyim. Ya da diğer parkurda değil, öbür parkurda bitireyim. Çünkü maalesef sürekli yandım. Checkpoint bozuk olmasa bitiriyordum. Benim o noobluklarım olmasaydı bitiriyordum. Olabilir. Bir dahaki videoda. Demek ki burada öldük. Burada öldüğümüze göre demek ki ne? Neyse, biz bir daha ölelim. Diğer parkura gitmek için. Yani şey, dur. Oraya gideyim. Tamam. Arkadaşlar, burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmamışsınızdır. Görüşmek üzere. Bunu dediklerimi yapın. Hadi görüşürüz. Dur, kapatamadım.